Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, <laughs> Brawl Stars oynayacağız. Acaba neler var? Acaba Acaba dükkanda Crow satılıyor. Aman tanrım. Dükkanda kum, kuma ne, ne diyorum ben? <laughs> Neyse neyse. Komik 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 komiklik. Abi benim ma benim bundan yapmam çok gerekli gerekliydi. Ne, ne, ne oldu? Evet gençler, e, Brawl Stars'ı bozduk. Bu Brawl Stars niye bozuluyor? Ben onu anlamadım. Neyse o zaman Jessie ile maçımıza girelim. Yok, Jessie ile girmeyelim de. Neydi? Neyle girelim? Carl'la girelim. Kendimi zorlayacağım. Carl'da çünkü iyi değilim. Rafi King. Oo, King iki. Ha, oyuna değişik değişik kişiler katılıyor gençler. Ben de hemen giriyorum oyunuma. Rico, Riva, Riva, Rica. Riva, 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 Riva. <laughs> Ne diyorum ben de bilmiyorum. Bak. Carl'la iyi değilim. Çünkü Carl'la iyi değilim. Ondan dolayı Carl aldım zaten. Carl'la iyi olsam ama Carl almam. Mesela Bull'la falan iyi değilim ben. Abi dur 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 dur. Dur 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 dur. Hayır hayır. Hayır Allah öldüm ya. İnşallah mikrofonu kapatmamışımdır. Ee, görev varsa görev yapayım ya. Güzel böyle görevler yapabileceğim. Mesela Pam'in görevini yapmaya çalışırım az çok. Ama şimdi elim mikrofona değmeyince gençler birazcık zor oluyor yapması. Aa, Supercell'den bir şey gelmiş. Hemen bakalım. Mesajlardan bir şey gelmiş Supercell'den. Supercell yine ne gönderdim bakalım. Hesap çalındı. Hmm. Birazcık şüphelendim. Olsun. Hesap çalındı. Demek öyleymiş. Kardeşim ben <laughs> canlı yayında yapmayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim size. Abi ben Crow alamıyorum. Herkes Crow alıyor. Tek ben Crow, ala Crow alamıyorum. Keşke şöyle on bin kupa olsam. on bin kupa olunca çok sevineceğim ya hani.
<laughs> Efsaneyim. Efsane. Efsane, efsane, efsane. Efsane, eğlenceli bir yaparken. Abi ben on bin kupa yapmayı çok istiyorum. Hayır, hayır, hayır. Peniko, Peniko gel. Mikrofonu kapattıysam çok özür dile diliyorum. Allah Allah Allah. Diliyor, diliyor, kaç, kaç. Değişik sekiz yüz seksen ay, kanal, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like da atın. Bak, lütfen. Lütfen. Like'sız video olmaz. <laughs> Allah Allah Allah. Dur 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 dur. Sen sen sen. Hadi hadi hayır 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 hayır. hayır. Aa, öldüm ki. Ö ölücü ölücü öldüm öldüm bacım öldüm. Kardeşim öldüm. Neyse neyse. Crow sen aman ölme. Bak ölürsen çok kızgınlaşırım. Sen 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 ne nesin ya sen? Pe, Pem'le hiç kimseye başa çıkamaz. Pem'le hiç kimse başa çıkamaz. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Aldım işte bu. Gel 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 gel. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, tüme demeyi çok unutmayın. Hemen videomuzu geçin. Böyle diyorlar. Ba ya ben de ve genelde videolarda böyle komik şeyler yapmak istiyorum. Ama <laughs> yapamıyorum. Pijamalı karpuz, pijamaları yiyin. Pijamaları giyin, karpuzları yiyin. Mutlaka karpuz yiyin, karpuz sağlıklıdır. Böyle bir şey ismi çıkardım. Hayır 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 hayır. İşte bu Crow be. İşte bu be. İşte bu Crow Reis. Bu işi başarıyla başardı. Şimdi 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 şimdi. Ben şuydu, bir dakika yanlış yere bastım. Abi ben <laughs> yanlış yere basıyorum. Dur bir dakika. Yanlış yerlere basıyorum gençler. Çok özür dilerim. Tamam. Aa.
Yokmuş. Abi yok mu? Abi bunu da bilmiş olduk. Yoksa yapardım. Neyse neyse neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı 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 var yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Pijamalı karpuz her zaman yanınızda. Aa, bin aboneye özel ise Brawl yani rap şarkısı gelecek. Bir tane güzel bir rap şarkısı gelecek. Yani yüz abonede. Onu söyleyeyim. Orayı kesin, orayı kesin. <laughs> Neyse. Ya Balli Reis. Balli Reis ne yapacağım? Çok komiksin Balli Reis. Bam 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 bam. Hayır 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 hayır. Hesap çalma. Abi canlı yayınlara yani canlı yayınlara sakın inanmayın. Böyle iki bin taş falan çekeceğim diyorlar. Ya senin kafana. Neyse ben bir şey demiyorum. Oo, oo, çok güzel çok güzel çok güzel. Bazı canlı yayınlara inanmayın. iki bin taş alayım falan diyorlar. Aman aman inanmayın. Hesabınızı çalıyorlar. Ben de canlı yayınlara az çok başlamayı düşünüyorum. Duracell mi? Duracell. Hayır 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 hayır. Aa, dur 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 dur. Hayır. Ya Cini ya. Üf, öldürdü beni. Ya abi gitsene. Kaç. Ya abi öf ya. Vallahi kızgın. <sighs> Vallahi kızgınlaşıyorum. Neyse. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı var yok. Sıkıntı var yok. Var yok. Sıkıntı var yok. Sıkıntı var yok. Sıkıntı var yok. Ne oldu? Ne oldu? Seslik böyle te telefona düştü bir an yastık. Bir sessizlik oldu. Böyle bir konfeti bek konfeti bekliyor insan. Konfeti diyorum. Abi iyice şey. Ee, <laughs> Kanalıma da Red Ball atmayı düşünüyorum. Red Ball kırmızı top. Red Ball kırmızı bir top. Aa ben kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Urtla urt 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 urt. Frank Frank Frank. Bilgisayardan oynamıyorum, onu söyleyeyim. Hmm, really come. Really come. Abi ben iyice buraya bağladım ha. Vallahi billahi. Ah hayır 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 hayır. Duracell çok kötüydü ya. Hani şey hani Duracell diye bir adam ismi vardı ya, o çok kötü. O Laz değil ya. Öyle bir hesap olmaz lazım, yoktur. Abi sen ne kadar inatçı bir şeysin. Allah Allah, inatçı keçi. Bambi mamicik baba. Uuu, patlattım pat. Hayır, ulti başka yere attım. Ama zaten öleceksin ki. Ama zaten öleceksin. Abi adamın Brawl Pass'i var. Benim Brawl Pass'im yok. Nasıl iş bu ya? Ya baksın benim Brawl Pass'im yok. Brawl Pass yok. Oo tam burada. Bana çıksa çıksa aksesuar çıkar. Hmm, kral olmak istiyorum sana. <laughs> Abi, tıklayasım geliyor. Tıklarsam da şimdi buraya atar. Abi zamlandı fiyatlar. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Karpuzlarınızı yemeyi ve ve pijama akşam pijamalarınızı giymeyi unutmayın.